Selamünaleyküm. Nasılsın teyze?
İyi Allah'a şükür. İdare ediyorsun. Koca karı ne oldu, ne kadar yolu?
Koca karı mı?
Ha.
Sen gençsin ya.
altmış altı altmış yedi yaşındayım.
altmış altı mı?
Ha.
Hiçbir şey değil altmış altı.
Nasıl şey? Ya ben öyle diyorsun yani. O kadar bilmiyorum da.
Gencecik delikanlısın sen ya.
Hiç yürüyemiyor. Nefes darlığı başladı. Ta aşağı kapıya iletmişler çöpü. E ben de bir de burada mı eğlenin diyor. Sen çöpçü olmuşsun, mecbur eğleneceksin. E birikmiyor. Birikmezse ne demek içini doldurayım mı? Bir kişi. Ta aşağıya gidemiyorum ben. Benim evim şura.
Aşağıya gidecek bir şey var mı? Götüreyim mi?
Yok bir şey yok. Onun için değil. Sen bir iki bir şey yapıyor, çoluk çocuk geliyor. Bir şey oluyor pazar günleri. Sadece ben kendimiyim burada.
Tek misin?
Tekiyim.
Amcam nerede?
Ocağım dört sene oldu. Bir tane vefat etti. Dört sene.
Dört sene mi oldu? Allah rahmet eylesin.
Amin cümleyle.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Dört tane çocuğum var. İki oğlum, iki kızım var.
Maşallah büyüttün onları da.
Ha, büyüttüm, evlendim. Evlerini alıverdik rahmetliyle.
İyi bari.
Evleri, köyleri var. Onlardan telaşem yok. İşte kendim ölecek kadar işte. <laughs> Kesinlikle yok.
Sen iyi ol da.
İyi de değil. İşte Ramazan'dan beri hiç doktor doktor geziyoruz, bir çare bulamadılar.
Dizlerine mi?
Dizlerimde derman yok, kollarımda derman. Bir bardak çay içemiyorum. Böyle kan alıyorlar, alıyorlar, bir şey yok.
Demek ki kan değerlerin normal çıkıyor.
Ee, iyi çıkıyor işte.
Sen vitamin kullan.
Vitamin hap verdiler.
Tamam, iç onları.
İçiyorum gün aşırı.
Güneşte dışarıya çık, D vitamini al.
Çıkarıyorum zaten şuradan bahçede kapında şey çek var oturuyor. Yürüyüş yap dedi doktor. Yürüyüş yapıyorum oraya kadar. Şurada üç dört şey var, fasulye çubuğu kaldı. Onu çekin de dedim. Benim kız kavga diyen mi? Hastaneye gider. Ne diyeceğim mecbur. Baba bir gün köyde durmuyor ki. Uşakla durgutmuyor. Bir ay önü, bir ay önü, dört ay duruyor.
Geziyorsun. Bak orada da bir teyzem var.
O bu şöyle şimdi. Şöyle abi. Odun kesiyor.
Senin adın neydi?
Fatma.
Fatma teyze. Burada bir kanyon varmış, kanyon.
Kayyan şöyle, şöyle gideceksin şuradan şöyle gideceksin. Ama araban gidebilir mi gidemez mi bilmem.
Aşağıdan mı gideyim?
Çamur, hava çok yağdı. Kayaya gidersen bura bak. Bu tarafta. Sivri kaya dersen bura. Gelinle bilen şey çekiyor, resim çekiyorlar. Kendi yüzü kolay. Gözün keserse gidebilirsin, gözün kesemezse gidemezsin.
Giderim. Tamam, ben gidiyorum.
Hadi güle güle hayırlı yolculuk.
Allah'a ısmarladık.
Allah selamet etsin, güle güle gitmek nasip etsin.
Amin inşallah.